Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağıdır video paylaşamıyorduk. Şu an neredeyiz?
Havalimanı. Airport.
İstanbul Havaalanı'ndayız. Yeni bir tane mikrofon aldık gördüğünüz gibi. Bunu da sizlerle bilgilerini paylaşıyor olacağız. Uçağımız birazdan kalkacak.
Evet, şu anda uçağımıza doğru ilerliyoruz. Size bir başlangıç çekelim dedik.
Nereye gidiyoruz?
Vatanımıza.
Memlekete. Nereye gidiyoruz?
Phuket.
Videomuz Phuket'te devam edecek. Amacımız Phuket'te değil aslında.
Hadi bakalım neler olacak.
Phuket'e vardığımızda da sürpriz bir şehre gideceğiz. Aslında şaşırmayacaksınız.
Evet. Evet, gene şaşırmayacaksınız.
Sonuçta bizim memleketimiz, bizden görmeye alışıksınız orayı çünkü.
Çok iyi bir yer. <laughs> Evet. Çok mutlu oluyoruz oraya gidince.
Uçuşta görüşürüz.
Evet.
İçeri geçiyoruz.
Şu anda uçağa geçiyoruz. Katar Hava Yolları'yla uçuyoruz. Şu an uçağa doğru gidiyoruz.
Ve bize iyi yolculuklar.
Belim kırıldı.
Doha'da görüşürüz. Zaten bildiğiniz gibi her zaman benimle olacaksınız. Kaldık böyle. Uzun süre kamera görmeyince bir böyle şey olduk. Normal aslında beni biliyorsunuz, hep konuşurum, neyse. Uçağımız hareket etti. Dışarıya gözlüyorum hanımefendi, hanımefendi. Aa, büyütemiyorum. Neyse, uçağımız hareket etti. Bize iyi yolculuklar, sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Tabii ne zaman iyi günler diyeyim ben kısaca, günün hangi saatindeyseniz arkadaşlar.
Ne oldu?
İyi yolculuklar kanki.
Sağ ol. Gidiyoruz sonunda.
Yavaş yavaş iki üç video sonra daha da açılmış oluruz. Tayland'da var ya, akacağız akacağız.
Kapalıyız şu anda.
Akacağız. Şivem de girdi araya. Buraları keserim, biçerim, ne yaparım bilmiyorum artık. Siz zaten yabancı değilsiniz. altı bin kişilik koskocaman bir aileyiz. Daha da büyüyeceğiz umarım. İyi dileklerim. Yani bizim için iyi dilek. Burayı kesinlikle keseceğim. <laughs> Rezil oldum, cümle kurmayı unutmuşum. Şöyle size hemen kısa bir bilgi vereyim uçuşun hakkında. sekiz buçuk oldu gerçi kalkalı. dört saatlik bir uçuş olacak. dört buçuk beşinci saatte falan Doha'da oluruz. Doha aktarmalı bir şekilde Phuket'e gidiyoruz. Devamı videomuzda olacak veya part iki olacak, bilmiyorum. Ben konuşmayı çözdüğüm zaman bu video devam edecek arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Takipte kalın. Görüşmek üzere. İyi dileklerimiz sizlerle. Günün hangi saatinde bizi izliyorsanız iyi günler, iyi akşamlar, günaydın vesaire vesaire. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada mikrofon olduğunu unuttum. Yani
Mikrofonsuz bir şekilde çekime devam ediyoruz.
bir saat önce falan satın aldığımız için unuttum. Şöyle kucağımda duruyordu yani kutusuyla beraber. Mikrofon hakkında da şöyle kısa bir bilgi vereyim. J B L'in tekli. Şuraya bir yere fotoğrafını eklerim. iki yüz euroya İstanbul Havaalanı'ndan satın aldık. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur. Editlerken göreceğiz. Tekrar öpüyorum.
Hoşçakalın.
Doha'da görüşürüz. Bir mikrofonumuz var artık ama yine ben çıkartmayı unuttum ya. Yani artık bir mikrofonumuz var bana. Var var. Var var. Konuşam ya bir de konuşamıyorum.
Bak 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 bir el sallıyor.
Canlı. Arkadaşlar artık bir mikrofonumuz var ama ben çıkartmayı unuttum bu sefer de.
Nasıl ya?
Evet millet, an itibariyle Katar'dayız. Katar Doha'dayız. Saat şu an gece yarısı bire yaklaşmakta. Türkiye ve Doha saatleri aynı. Buradan uçağımız sabah saat sekizde kalkacak. Yani bir yedi saat kadar falan burada bekleyeceğiz. Bu şekilde tekrar kamerayı açarım. Görüşmek üzere. Tekrar merhabalar. Ee, şu anda saat bir buçuk. Türkiye saatiyle Doha saati aynı. Katar Doha'dayız. Tekrar şöyle bir info geçeyim dedim. Ee, uçuşumuz için bileti kestirmeye saat yedide tekrar gideceğiz. O zaman ya da uçağa geçişte tekrar açarım. yediye kadar biz birazcık dinleneceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Videoya beğeni atmadıysanız beğeni atmayı unutmayın. Videomuz ya da bizim hakkımızda görüş, öneri veya şikayetlerinizi her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Siz bu videoyu izlerken biz aslında Tayland'da olacağız arkadaşlar. Tayland'da Türkiye'den dört saat daha ileride. Ama biz yine vaktimiz oldukça sizlerle ilgileneceğiz. Videolar çekeceğiz ve yayınlayacağız. O yüzden beğeni atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz.
Bu çekim yeteneği şaka mı? Neredeyiz? Phuket. Arkadaşlar biz indik, bavullarımızı da aldık bu şekilde. Şimdi bir dışarı çıkacağız. Ne hissediyorsun?
Çok iyi, güzel. Her şey yolunda.
Ben çok özledim. İlk, ilk önce bir de konuşabilsem. İlk önce seven eleven'a gidiyoruz arkadaşlar. seven Eleven Ice Latte'sini özledim. Onun dışında e, planlarımız daha var. Yolculuğumuz burada bitmedi bu arada. Phuket'te kalmayacağız. Phuket'te tabii ki daha sonra videolar için geri geleceğiz. Sizlere çekim yapmak için, sizlerle beraber gezmek için geri geleceğiz. Ama şu an bugün Phuket'te durmayacağız. Çıkalım, sizinle paylaşacağız bilgileri.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi dışarıda seven Eleven varmış. Ceyda gözükmüyor. Çekim hataları part bir. Videonun sonuna ekleriz belki. Şimdi dışarıda seven Eleven varmış millet. Oraya gidiyoruz. Şeyi de çok şey yapmak istiyorum. Çok açıklayıcı oldu. Şimdi dışarı çıkacağız. Biliyorsunuz ki Tayland ve Türkiye derece farkı çok büyük. İlk o nefesi almayı e, her zaman o ilk nefes aldığım gibi hissediyorum. Ne zaman dışarı çıksam. E, yaklaşık yedi ay falan oldu. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Buraları kırparım. Buralarda saçmalayabilirim. Pardon Ceyda, pardon. Acıdı mı? Hadi bakalım çıkıyoruz millet. Çok yoruldum ama. Durun. Aa, geldi. Geldi. Yemeğim ilk günkü gibi. Her şey. Her şey ilk günkü gibi. Sizi bir ağzıma sokmadığım eksikti yani. Ay hemen o şey geldi. O his geldi biliyor musunuz? Thank you, kapınka. <laughs> I'm from Thailand. Kapatıyorum. Hazır marketteyken küçük bir info vereyim. Ee, Ice Latte elli dört baht ee, ve kartla ödeme yapacaksanız iki yüz baht ya da üzeri olması gerekiyor. Yoksa kartla değil nakit ödeme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Tabii.
Beklenen an benim açımdan. Oy bu sıcak var ya, of of of, her yerim birden şey oluyor. Bir katman boyunca şey gibi. Sıcaklık basıyor yani birden. Şimdi deniyorum. Daha satmadım. Bir sıcak havayı bu sıcak hava bunu bile özlemişim. Ee, yolculuğumuz burada bitmedi. Detayları birazdan açıklayacağım.
Bye.
Bye. Şimdi Ceyda dur. Şimdi Ceyda tadıyor. Bulu bulu bulu. Tam çok ses çıkıyor.
Özlemiş misin?
Evet. Çok güzel.
Ya bakın bunu anlatamam. Anlatabilirim ama gelirseniz beni daha iyi anlarsınız. Bu arada yüzüme bakın hemen şöyle bir anlattığım katman buydu. Anlamışsınızdır umarım. Ter içinde kaldım ve beş dakika olmadı dışarı çıkalım. Buna ne koyuyorlar? Süt reçeli diye geçiyor aslında. Koyulaştırılmış e, reçel tarzında. Gerçekten böyle şekerli çünkü. Katılaştırılmış süt konuluyor bu kahvelere. seven eleven'larda satılıyor ve bayılıyoruz. Bayılıyoruz. Zaten reklam gibi falan da değil yani. Benden sürekli bu övgüyü duyacaksınız seven eleven kahvesine karşı. Şimdi havalanından çıktık. Otobüsle bir yere gidiyoruz. Kamerayı tekrar açacağım. Videoyu hala beğeni atmadıysanız lütfen beğeni atın. Evet millet, kamerayı son açtığımda saat burada akşam saat dokuz civarıydı. Bir tık şu an sarsılıyor kamera. Kusura bakmayın ama sesimin iyi geldiğine eminim. Çünkü artık bir mikrofonumuz var. Bunun herkes farkına varsın. <laughs> Şaka. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, saat şu an burada sabaha karşı beş. Ee, bu saate kadar neden bekledik? Çünkü otobüs terminali hem havaalanındaki kapanmıştı hem de Phuket'in içindeki kapanmıştı. Otobüs terminali de kapalı olduğu için havaalanında beklemeyi tercih ettik. Ee, İnternet açısından da daha kolay oldu çünkü yakınlardaki seven eleven'larda sim kart da bulamadık. Şimdi Phuket otobüs terminaline gidiyoruz. Ee, iki numaralı olan otobüs terminaline gidiyoruz. Oradan yolculuğumuza devam edeceğiz. Yolculuğumuzun sonunda Bangkok'ta olacağız. Ama Bangkok'a nasıl gideceğimizi bilmiyorum. Bangkok'a direkt olarak otobüs bulursak e, otobüsle Bangkok'a geçeceğiz. Ama eğer direkt olarak otobüs yoksa yakın saatlerde öncelikle Phuket'ten Surat Thani'ye gideceğiz. Surat Thani'den de tren ile Bangkok'a geçeceğiz. Bu şekilde bir yolculuk planladık. Burada da taksi sürücümüz var. Savadika.
ครับสวัสดีครับ
<laughs> Sabaydımay.
อ่าสบายดี <laughs> And you สบายดี
<laughs> Sabaydika, kapunka. <laughs> Bu şekilde ufak ufak devam ediyoruz tabii öğrenmeye. Böyle terminalde tekrar videoyu açarım. Bu şekilde.
İlk olarak şöyle bir bilgi vereyim. yüzde doksan dokuz bindiğiniz taksilerin çoğunda şu şekilde sürücü kimliği bulunmakta. Buradan da fotoğrafını çekebilirsiniz. Yani bindiğiniz taksiler için çekebilirsiniz anlamında. Bunu çekmeyin tabii ki de. Tabii ki de bunu çekmeyin. Telefonumu taktım. Size şöyle ufak bir çekim yapayım. Girdik, direkt sağa doğru döndük. Bilet alma alanı karşımıza çıkıyor. Buraya geldik. Bangkok için biletimizi bulduk arkadaşlar.
Evet. Şimdi ödemeyi yapıyoruz.
Ödemeyi yaptık. Abla bize yardımcı oldu. Şu şekilde biz Moş'ta gideceğiz. Altı buçukta gideceğiz. Bangkok'a gidiyoruz. yedi yüz on beş Tay bahtı. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Otobüsümüz altı buçukta kalkıyor. Bangkok'a doğru yola çıkacağız. Otobüs geldi bir tane. Çok tatlı değil mi ya? Ben otobüslerini bile çok seviyorum bu ülkenin. İyi ki varsın Tayland, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Şimdi arkaya doğru geçiyoruz. Böyle. Bu arada Phuket e, havaalanından ikinci otobüs terminaline beş yüz Tay bahtına geldik. Hangi uygulama? Bolt'tan geldik. Eğer Grab'dan gelirseniz de altı yüz Tay bahtı. Bu şekilde bunu da size aktarmak istedim. Artık otobüste görüşürüz. Gün doğumu eşliğinde Phuket'ten ayrılıyoruz millet. Tahminen on ile on iki saat arası sürecek bu yolculuğumuz. Phuket'ten Bangkok'a otobüs biletimiz yedi yüz on beş Tay bahtı. Bu şekilde bir adet pembe bir battaniye verdiler. Bir adet de paket verdiler. Hemen gösteriyorum. Bize iyi yolculuklar. Günün hangi saatinde izliyorsanız size de iyi seyirler millet. Videoyu artık Bangkok'ta açarım. Birazcık dinlenelim. Bangkok'ta görüşürüz.
Bye bye. Adam şaşırdı, ne yapıyor bunlar?
Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız şu anda.
Görünmüyor ha. Evet.
Göremiyor musun beni?
Görüyorum, görüyorum.
He, tamam. Beni görüyorsan <laughs> sorun yok. Evet, şu anda gelmiş bulunmaktayız. Ortalama on iki on üç saat sürdü yolculuğumuz. Ee, yarım saattir de taksi bulma çabamız, pazarlığımız falan derken şu anda yüz elli bahta anlaştık ve otelimize geçiyoruz. Evet.
Her şeyi aktardın ama bana söyleyecek bir şey kalmadı. E, halamın da dediği gibi e, Bolt uygulamasından çağırdık başta. Ama sim kartımız olmadığı için <clears throat> e, otobüs terminalinden çıktığımız anda kesiliyordu ve o kişiyi bulamadık. Hatta üç tane falan sürücüyle konuştum. Üçünü de bulamadık. Çünkü uygulamadan çağırınca içeri giremiyorlar. Sonra e, caddeye çıktık. E, herkes üç yüz baht diyordu ama pazarlıkla yüz elli bahta indirdik. Çünkü son paramız. Tay bahtı nakitimiz hiç yok. iki yüz baht var sadece. yüz elli bahta indirdik pazarlıkla. Bu şekilde şimdi otele gidiyoruz. Halamın da dediği gibi. Böyle. Artık orada açarız. Canım çok meyve çekiyor. Belki sizle meyve pazarına gideriz. Bu şekilde. Orada görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada Taylandlıların bu bavulları böyle kemerle bağlamalarına bayılıyorum. Üstlerine düşecek diye korkuyorlar bir tık. Ama arabalarına falan da önem veriyorlar. Öyle savurmuyorlar. Bu arada bir tane bavulumuz bagaja sığdı sadece. Burada da abimiz var. Ee, Roy Hasip Baht. <laughs> Gülüyor. Bu şekilde yine onun kimliği de burada. Böyle. Nasıl yapıyorduk bunu ya? Biz dün geldiğimiz gibi bayıldık ve saat şu an üç.
Günaydın herkese.
Size çekim de yapamadık haliyle. Saat şu an öğleden sonra, gündüz bildiğimiz üç yani. Ee, akşam çekim yapamadık. Ne yaptık? Markete gittik. Meyve aldık. Böyle bir şeyler atıştırdık ufak. Ondan sonra da uyumuşuz. Aslında gün doğumunu falan size çekmek istiyordum ama yetişemedim. Olmadı. Olsun. Belki başka bir videomuzda olabilir.
Şu anda nereye gidiyoruz? Döviz bozdurmaya gidiyoruz. Size de kuru gösterelim dedik bir. Oradan sonra da bugün bizimlesiniz. Videomuzun konusu da bu şekilde olacak.
Bu arada iki aylık damga vuruyorlar pasaporta. Bunu da söyleyelim, atlamayalım.
Evet, iki ay boyunca Tayland'da olacağız diye düşünüyoruz. Çünkü iki ay bastılar pasaportlara. Bu şekilde. Thank you.
Thank you.
Kapınka. Bu şekilde dövizcide görüşürüz.
Kapınka.
Kur nedir Müge Hanım?
yüz dolar, üç bin dört yüz baht.
Bu şekilde bilgilendirelim dedik. Şimdi hazır gelmişken bir alışveriş merkezine uğrayacağız. Beni çekmeseydin. Neyse. Efendim.
Çekmemiş.
Arkadaşlar sadece yirmi baht'a aldığımız limonata.
Tadına bakalım.
Ya bir limonata, bir limonata, bir de Ceyda'nın dondurması bir dolar. Böyle koridorda yürüyorsunuz ve sağdan soldan alışveriş yapabiliyorsunuz. <clears throat> Bu şekilde hala yürüyorum. Yavaş yavaş yürüyerek tırmanıyoruz yukarıya doğru. Böyle. Mesela tanesi yetmiş baht, üç tanesi iki yüz baht. Bu şekilde indirimli gibi fiyatlar da mevcut. Fiyatlar bu arada uygun. Bazı yerler toptan fiyatı, bazı yerlerde tekli olarak fiyatlandırıyor. Bu şekilde. Eğer isterseniz alışveriş merkezlerinden de ayrı olarak bir video çekebiliriz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bu arada bildiğiniz üzere çoğu Asya ülkesinde olduğu gibi Tayland'da da motorlar arabalara göre üstünlük sağlamakta. Bunu şu kareden bile görebiliyorsunuz. Hala abone değilseniz şuralardan bir yerlerden abone olabilirsiniz.
iki yüz yedi baht tuttu. iki yüz baht altını kartla ödeyemiyorsunuz bilginize. on iki bahta otele geri dönüyoruz. Meyve pazarına geldik. Birkaç meyve alıp otele geri döneceğiz. Ama otel gözükmüyor. Tamam, kestik. <laughs> Şöyle tavuk aldık çubukta. İki tanesi yirmi beş baht. Bay bay. Kapınka.
Şimdi biz Pattaya'dayız. Çoğunuzun bilmediği üzere <clears throat> burada bir tane site bulduk. Ee, unuttum. Ee, Jomtien plajında bir tane site bulduk. Buradan bir tane daire kiralayacağız. Ve bugün iki ayrı daireyi görmeye gelmemiz gerekiyordu. on iki buçukta saat şu an bir falan. Nedenini de söylüyorum. Pattaya'daki on bahtlık tuktuklar var ya arkadaşlar. Oy çok yoruldum çünkü şöyle bir bakın. Islaklık ya bak. Full ıslandık. on bahtlık tuktuklara bindik. Bu e, Jomtien plajının en arkasında. Bilen arkadaşlar bilir. E, Jomtien plajı upuzun. Bir beş kilometre, altı kilometre falan vardır. Tuktukla biz burayı kaçırdık. Bir kilometre falan geçmişiz. Ve bu yol e, eskiden çift yönlü bir yoldu. Artık tek yönlü bir yol. <clears throat> Bir dakikadır konuşuyorum, hala anlatmak istediğimi anlatamadım. Neyse. Bir kilometre geçmişiz. Bir kilometredir bu Tayland'ın e, ya da Asya ülkelerinin bildiğimiz yağmurlarından birine yakalandık. Normalde durur on dakikada falan, durmadı. yirmi dakikadır falan şöyleyiz. Bu şekilde şimdi evleri görmeye gidiyoruz. Ee, bu kesiti de nereye eklerim bilmiyorum. Çünkü ev tutmak hakkında bir video çekmedik henüz ama e, kontratı falan yaptıktan sonra video çekersek bu kesiti de büyük ihtimal orada göreceksiniz. Ee, bize şans diliyorum. Umarım beğeniriz. Evlerin ikisini de henüz görmedik. Bu şekilde. Öpüyoruz sizi. Takipte kalın. Şu an neredeyiz? Pattaya'dayız. Ee, Bangkok'ta üç gün kaldıktan sonra e, trenle Pattaya'ya geldik. Bu arada Bangkok'tan Pattaya'ya tren e, bir dolar. Kişi başı bilet bir dolar diyebiliriz. E, ne yapıyoruz?
Pattaya'da ev tuttuk.
Doğru duydunuz millet. Pattaya'da ev tuttuk. Bir sonraki videomuzda ev turunda görüşmek üzere. Bu videomuzun burada sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.